Arkadaşlar evet, görüyorsunuz şu an Ultra sekiz saat elimizde, kutusunu açıyoruz. Kutusunu da acayip yapmışlar ama matruşka gibi. Kutunun içinden kutu, kutunun içinden kutu çıkıyor. Güzel, gayet başarılı bir kutu çalışması olmuş. Bakalım içinden çıkacak olan ürün de bu kadar başarılı mı? Hep birlikte göreceğiz. Evet, fena durmuyor evet. Şimdilik güzel gidiyor, ne dersiniz? İçerisinden bir kılavuz çıkıyor arkadaşlar. Her üründe olduğu gibi. Burada siyah, turuncu ve beyaz kordon kombinasyonu ve tuşlar hakkında genel bilgilerin yer aldığı resimler var. Resimlerde crown, yan tuş, aksiyon butonu, speaker ve mikrofon yerleri gösteriliyor. Arkadaşlar siyah ve gümüş silver kasası var saatin. Ben silver olan modelini tercih ettim. Silver'ın yanında turuncu ve beyaz kordon geliyor. Ve şimdi saati elimize alalım. Bakalım, açalım, malı yakından görelim. Arkadaşlar fena durmuyor yani işçiliği falan. Güzel de duruyor. Evet. Açıyoruz. Oo, güzel güzel. Oo, hiç de fena değil arkadaşlar yani. Orijinale baya benziyor arkadaşlar. Crown tuşunun tırtıkları biraz az. Diğer replika modellerde olmayan vida detaylarına da yer verilmiş. Aksiyon tuşunun turuncusu biraz açık renkte. Speaker deliklerinin sayısı da orijinale göre biraz az gözüküyor arkadaşlar. Onun dışında gayet başarılı bir çalışma olmuş. Kutuya geri dönecek olursak içerisinden manyetik şarj aparatı çıkıyor. U S B uyumlu herhangi bir şarj cihazına takarak rahatlıkla saatimizi bu aparatla şarj edebiliriz arkadaşlar. Ben metalik rengini tercih ettiğim için kutudan turuncu renkte ve beyaz renkte bir kordon çıkıyor arkadaşlar. Kordon da bayağı iyi, orijinale yakın bir çalışma olmuş arkadaşlar. Beyazını da alalım. Beyaz da tam beyaz değil arkadaşlar. Kırık beyaz, kaya rengi ya da ekru renk diyebiliriz. Gayet iyi duruyor. Alternatif olarak kullanırım diye siyah modelinden de bir adet aldım. Evet.
Arkadaşlar kasa olarak gerçekten güzel görünümlü bir saat olmuş. Şimdi bir açıp bakalım bakalım arkadaşı. Uzun süreli basılı tuttuğumuzda Crown tuşuna hello, selamun aleyküm, aleyküm selam deyip bizi karşıladı arkadaşlar. Gerçekten çok hızlı açıldı. Hızı bayağı iyi saatin. Yukarı doğru kaydırdığımızda mesaj menüsüne, aşağı doğru kaydırdığımızda kısa yollar menüsüne ulaşıyoruz arkadaşlar. Chrome tuşunu çevirerek saatin yüzlerini, kadranlarını kolaylıkla değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Gayet başarılı, değişik, farklı farklı saat yüzleri var. Saat hızı gayet iyi, dokunmatiği de çok başarılı. Şöyle kordonlarını da takalım da arkadaşlar biraz saate benzesin değil mi ama? Evet, şimdi biraz saate benzedi işte. Gayet de şık oldu arkadaşlar. Yani hiç de fena durmuyor. Ekran çözünürlüğü ve parlaklığı da gayet başarılı arkadaşlar. iOS ve Android telefonları destekleyen bir model arkadaşlar. Şimdi gelelim telefona nasıl bağlayacağımıza. Ekran parlaklığı gayet yüksek olduğu için yüzde yirmilere düşürtüyorum ki kamerada patlamasın, ekranını rahat rahat görelim. Öncelikle Apple Store'a girip wearfitpro yazıp saat için gerekli olan programı indiriyoruz arkadaşlar. Ben daha önce indirdiğim için buluttan indirme yapıyorum. Evet, programımız iniyor arkadaşlar. Evet, indi. Şimdi açıyoruz programı. Açtıktan sonra program için gerekli olan bildirimler, Bluetooth gibi izinleri okeyliyoruz arkadaşlar. Ön sözleşmeyi okeyledikten sonra Google ya da Apple Store kimliğimizle oturumumuzu açıyoruz. Oturumu açtıktan sonra sağlık uygulaması bizden konum bilgileri isteyecek. Uygulama açıkken işaretliyorum. Adım, yürüme ve koşma mesafesi aktif hale getiriyorum. Şimdi saati eşleştirmek için aşağıdaki saat ikonuna basıyorum ve cihaz ekleye dokunuyorum ve taramaya başladı. Evet, Bluetooth gördüğünüz gibi G sekiz Ultra olarak saati gördü. Buradan hemen şimdi bağlan diyorum. Bekliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi saat bağlandı. Eşle diyoruz. Hop. Tak tak izin ver. Tamam. Bağlantımız tamam. Başarılı diyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi saatimiz eklendi. Batarya durumunu falan her şeyi program içerisinde görebiliyoruz. Programa saatimizi böylelikle tanıtmış olduk arkadaşlar. Saatimizde iki ayrı Bluetooth sistem var.
Ayarlara gidip bakacak olursak Bluetooth kısmına G sekiz Ultra olarak saatin bağlı olduğunu göreceğiz. Sesli aramaları saatten yapabilmek için kısa yollar menüsünden saatin Bluetooth'unu aktif hale getiriyoruz. Bu arada Trendyol'dan mail geldi. Saatte de mailimizi görüyoruz arkadaşlar. Telefonumuzun Bluetooth'unda Watch Call olarak görüşme özelliği çıktı arkadaşlar. Onu da tıklayarak saatimizin Watch Call özelliğini aktif hale getirmiş olduk. Artık saatin üzerinden sesli çağrı yapabilecek ve gelen sesli çağrılara yanıt verebileceğiz arkadaşlar. Böylelikle saatimizi telefonumuzla başarılı bir şekilde eşleştirmiş olduk arkadaşlar. Evet, şu an görüyorsunuz telefonumuza gelen mailler, WhatsApp ve Instagram mesajlarını da saatimizden okuyabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi sizlere Q R kodla saatle telefonu eşleştirmeyi göstereyim arkadaşlar. Uygulamanın sağ üst köşesindeki üç noktaya dokunup tara diyoruz arkadaşlar. Uygulama taramaya başladıktan sonra saatimizin ayarlar menüsünden cep telefonunu seçiyoruz ve çıkan Q R kodu programa taratıyoruz arkadaşlar. Ve böylelikle ekleme gerçekleşiyor. Şu an görüyorsunuz cihaz bağlı diyor. Bluetooth'la daha önce eşleştirmeyi gerçekleştirdiğimiz için cihaz bağlı diye bizi uyarıyor arkadaşlar. Kısacası saatimizle telefonu Bluetooth ya da Q R kodla iki ayrı farklı yolla eşleştirebiliriz arkadaşlar. Şimdi sizlere kordon değiştirmeyi göstereyim. Tırnağına basıyoruz arkadaşlar. Çekiyoruz ve kordon yerinden çıkıyor. Arkadaki üç siyah nokta ekran tarafına gelecek. Metal noktanın olduğu kısım ise saatin arka yüzüne gelecek şekilde kron ve yan tuşun olduğu kenardan iterek takıyoruz arkadaşlar. Bendeki eski saat iWatch üç ile bir yan yana getireyim dedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iWatch hala açılacak. iWatch'a göre biraz kalın duruyor ama yine de o kadar büyük değil. Artı iWatch üçte olan tüm özellikler bu saatte de var arkadaşlar. Hatta fazlası var arkadaşlar. Kalp atış hızı, tansiyon, vücut ısısı ve kandaki oksijen değerlerini ölçebiliyor arkadaşlar. Ve barometre özelliği sayesinde basınç da ölçebiliyor. Bu arada AliExpress'ten bir mail geldi. Saatin ekranından mailimizi de görebiliyoruz. Crown tuşuna uzun süre bastığımızda bizi üç menü karşılıyor. Saati kapatma, yeniden başlatma ve S O S çağrı. Kapatıyoruz arkadaşlar. Tekrar açalım. Evet, gördüğünüz gibi çok da hızlı açıldı. Hala bu arada iWatch üç açılacak arkadaşlar. Biz bu arada saati kapadık, açtık ve normal olarak çalışmaya başladı. Hala iWatch açılacak arkadaşlar. Gerçekten hızlı.
Evet, şimdi açıldı nihayet. Şifresini girelim. Ekran parlaklığı ve çözünürlükleri de hemen hemen aynı. Bir fark göremedim. Bu arada tuş kilidini de görelim arkadaşlar. Kısa yol menüsünden kilit ikonuna bastığımızda saatimiz kilitleniyor arkadaşlar. Tekrar açılabilmesi için yan tuşa ya da Chrome tuşuna üç saniye sürekli bastığımızda saatimizin tuş kilidi açılıyor arkadaşlar. Saatin arka yüzeyinde yer alan sensörler de oldukça başarılı arkadaşlar. Kalp atış hızı, tansiyon, vücut ısısı ve kandaki oksijen değerlerini ölçebiliyor arkadaşlar. Saatin şarj olayına gelince arkadaşlar, manyetik şarj aparatına oturttuğumuzda yeşil ışıkla şarjın başladığını gösteriyor ve ekranda da şarj seviyesini rahatlıkla görebiliyoruz arkadaşlar. Bir kötü tarafı, saat şarjdayken telefonla olan bütün bağlantılar kesiliyor arkadaşlar. Bluetooth bağlantılarına baktığımızda Watch Call ve Ultra sekizin bağlı olmadığını da görüyoruz arkadaşlar. Şarj olayı bittikten sonra saati şarjdan söktüğümüzde otomatik olarak Ultra sekiz bağlanıyor arkadaşlar telefona. Yalnız Watch Call bağlantısı gerçekleşmiyor. Bunun sebebi de şarjdayken saatin Bluetooth'u kapanıyor arkadaşlar. Kısa yol menüsünden saatin Bluetooth'unu aktif hale getirdiğimizde de Watch Call bağlantısı gerçekleşiyor arkadaşlar. Evet, böylelikle saat ve telefonu eşleştirmiş olduk arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.